Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, bir Türkçe dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz sınavların vazgeçilmez konusu olan yazım kurallarıdır. Yazım kuralları biliyorsunuz uzunca bir konudur ve çetrefillidir. İnşallah bu videodan sonra yazım kuralları ile ilgili hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Başlıyorum. Başlamadan arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yok efendim şu hoca böyle söyledi, bu kitap böyle yazıyor, şu yayında böyle söyleniyor. Beni pek ilgilendirmez açıkça söyleyeyim. Benim dikkate aldığım ve sınavların dikkate aldığı, ÖSYM'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın dikkate aldığı TDK yazım kılavuzudur. TDK'deki yazım kurallarıdır. Başlıyorum. Önce büyük harflerin başladığı, yani kullanıldığı yerden başlamak istiyorum. Arkadaşlar büyük harfler nerede kullanılır? Büyük harfler birçok yerde kullanılır. En başta cümleler büyük harfle başlar değerli arkadaşlarım. Cümleler büyük harfle başlar. Mesela atasözü bir cümle değeri taşır. Ak akçe kara gün içindir. Ak akçe kara gün içindir diye bir atasözü söylesem bu cümle mutlaka büyük başlamalıdır arkadaşlar. Veya yarın sizin oraya geleceğim derken yarın tabii ki bir cümle olduğu için büyük başlamak zorundadır arkadaşlar. Cümle içinde tırnak veya ayraçla gösterilen alıntı cümleler, yani tanık göstermeler, doğrudan anlatım cümleleri dediğimiz cümlelerde büyük başlar. Peki hocam büyük başlar da tırnağın içi nasıl biter? Arkadaşlar hangi anlamı ifade ediyorsa, hangi duyguyu ifade ediyorsa ona göre biter. Mesela Atatürk, muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur cümlesinde bir seslenme olduğu için ünlemle bitirmişim. Orası pek önemli değil. Onu çok çabuk anlarsınız. Neden anlarsınız? Yani cümle bitmişse nokta koyarsınız, soru soruyorsa soru işareti koyarsınız, bitmemişse 3 nokta koyarsınız veya bir duygu ifade ediyorsa, bir seslenme varsa ünlem koyarsınız. Sıkıntı orada yok. Önemli olan cümlenin başının şu gösterdiğim yer. Buraya iki nokta da koyabilirdim, virgül de koyabilirdim. Evet, bu başlangıç büyük olmalı değerli arkadaşlar. Peki hocam tırnak içine alınmaz da iki virgül arasında gösterilirse ya da iki kısa çizgi arasında gösterilirse ne olacak? İşte o zaman arkadaşlar iki virgül veya iki çizgi arasında gösterilen alıntı cümleler ya da herhangi bir ögenin açıklayıcısı büyük harfle başlamaz sevgili arkadaşlarım. Örneğin bir zamanlar bu topraklar ekilir dikilirdi. Cümlemiz bu. Orijinal cümlemiz bu. Bu cümlenin arasına ben bir ekstra cümle sokuyorum.
Bu cümlenin arasına cümlenin herhangi bir ögesi olmayan cümle dışı bir unsur getiriyorum. İşte bunu iki çizgi arasında gösterdiğim için küçük harfle başlayacak. Eğer tırnakla göstermiş olsaydım büyük başlardı. Veya şey olsaydı siz söyleyin, bir ögenin açıklayıcısı, mesela dolaylı tümlecinin açıklayıcısı olsaydı nasıl başlardı? Küçük başlardı. Ancak açıklayıcı öge özel isimse büyük başlar, ayrı mesele. Örneğin doğduğu şehre Konya'ya hasret duyuyordu dersem Konya özel isim olduğu için büyük başlamak zorundadır değerli arkadaşlar. İki noktadan sonra gelen cümle niteliğindeki sözler büyük yazılır. Bak tekrar ediyorum, cümle değeri taşırsa büyük harfle yazılır, taşımazsa küçük harfle yazılır. Olur mu hocam? İki noktadan sonra her zaman büyük başlar. Hayır efendim. İki noktadan sonra her zaman büyük başlamaz. İki noktadan sonra cümle değeri taşırsa, özel isim gelirse büyük harfle başlar. Cümle değeri taşımazsa veya özel isim gelmezse küçük harfle başlar. Örneğin milli edebiyatın amacını açıklayacağım. Dilde sadeleşmektir. Dilde sadeleşmektir bir cümle olduğu için arkadaşlar bu nasıl başlamalı? Büyük başlamalı. Ama örnek olsaydı, iki noktadan sonra sıralayacağım sıralı örnekler olsaydı, mesela imla kılavuzunda var. Ziraatçı sayar. Arpa, buğday, yulaf diye. Arkadaşlar arpa, buğday, yulaf cümle değeri taşımadığı için küçük başlar. Örneğimizi inceleyelim. Mesela ne demişiz? Duvarda, pardon, odada yok yoktu. Vazolar, biblolar. Arkadaşlar vazolar göstereyim hemen şuradan. Yok yoktu. Burası biraz sık sık olmuş, iç içe olmuş. Dolayısıyla karışıyor. Odada yok yoktu. Vazolar, biblolar. Vazolar ve biblolar arkadaşlar cümle değeri taşımadığı için küçük harfle başlar. Rakamlardan sonra gelen adlar özel ad değilse küçük başlar. Tekrar ediyorum. Rakamlardan sonra gelen, sayılardan, sayı bildiren rakamlardan sonra gelen adlar özel isim değilse küçük harfle başlar. Mesela Cumhuriyet'in 97. yılını kutladık. 97. yılını kutladık. Oradaki yıl özel isim olmadığı için şu yıl özel isim olmadığı için arkadaşlar küçük başlar. Büyük harflerin kullanıldığı bir başka yer dizeler arkadaşım. Dizeler büyük harfle başlar. Tabii istisnası yok mu? Var. Yazım kurallarına aykırı şekilde dizeleri olan şiir gruplarımız var. Mesela ikinci yeni. İkinci yeniciler bilirsiniz noktalamaya ve büyük harf küçük harf yazım kurallarına uymaz. Mesela korkma sönmez bu şafaklarda yüzün al sancak dediğimde değerli arkadaşlarım, İstiklal Marşımızın ilk dizesi korkma dize başında büyük yazılır.
Özel isimler büyük yazılır. Arkadaşım özel isim dediğimiz ne? O kadar çok ki. Kişi adları, kişi soyadları. Aslında bunu burada anlatmam bile biraz tuhaf geliyor bana. Daha ilkokul 2'den başlar. Kişi adları, soyadları, dil adları, din adları, kanun, tüzük, yönetme, ova, göl, bölge adları, birçok makale adları, dergi adları, dönem adları hepsi özel isimdir. Dolayısıyla dünyada eşi benzeri olmamışsa, belli bir şeyden bahsediyorsa onlar büyük yazılır değerli arkadaşlarım. Örnek kişi adları, soyadları dedim veya takma adlar. Bunu teker teker açıklamaya gerek görmüyorum ki zaten bildiğimiz şeyler. Arkadaşlar unvan lakap adları, Nene Hatun, Telli Baba, Dayı Ramiz, Ramiz Dayı. Bunların lakap olduğu için büyük yazılacak değerli arkadaşlarım. Başka nerede kullanılırmış? Başka nerede kullanmadan önce şu uyarıyı inceleyelim. Değerli arkadaşlar, akrabalık bildiren adlar bir unvan bildirmezse ya da bir lakap olmamışsa küçük yazılır. Yani benim, senin ya da onun akrabasıysa küçük yazılır. Mesela Ayşe teyzem. Benim Ayşe teyzem olduğu için bu nasıl yazılır arkadaşlar? Bana ait olduğu için bir unvan değildir. Benim gerçekten annemin kardeşi olduğu için bunu küçük yazarım. Ya da Osman dayısı geldi. Onun Osman dayısı olduğu için, yani bir kişinin dayısı olduğu için o küçük yazılır. Ama mahallede ya da sosyal çevrede ya da okulda ya da şurada burada. Mesela bana Yüksel Baba, Yüksel Baba derler okulda. Yüksel Baba, Yüksel Baba dediğim zaman ben herkesin babası değilim ki. Ya da Ali dayı mahallede çok sevilirdi dediğimde Ali dayı herkesin annesinin erkek kardeşi değil ki. Dolayısıyla onlar lakap olmuştur, unvan olmuştur, lakap değil daha doğrusu, unvan olmuştur. Bundan dolayı nasıl yazılır değerli arkadaşlarım? Büyük harfle yazılır. Tekrar ediyorum. Bir akrabalık bildirirse, benim, senin, onun bir akrabasıysa küçük, bildirmezse genel bir unvansa büyük harfle yazılır sevgili arkadaşlarım. Cümlede özel adın yerine kullanılan makam adları da büyük başlar. Ne demek hocam makam adı? Mesela valilik bir makam, kaymakamlık makam, cumhurbaşkanlığı makam. Ben diyorum ki önümüzdeki hafta okulumuza kaymakam gelecek. Kaymakam gelecek. Kaymakam dediğim o belli bir kişiden bahsediyorum. Orada ad aktarması var. Kaymakamlık binası ya da kaymakamlık kurumu gelmeyecek. Kaymakam olan kişi gelecek. Dolayısıyla oradaki kaymakam bir kişi ifade ettiği mecazi mürsel yoluyla, ad aktarması yoluyla o kişi ifade ettiği için büyük yazılır. Örneğimizi inceleyelim. Dün akşam vali okulumuza geldi. Okulumuzu ziyaret etti mesela. Vali dediğim oradaki kişi olduğu için büyük yazılır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saygı sözleri, mektup başları büyük başlar. Mesela Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, Sayın Müdürüm diye böyle hitap sözleri ve mektupların başındaki değerli arkadaşım, sevgili arkadaşım, sevgili annem, güzel kardeşim gibi mektup başları da büyük harfle başlayacak. Her iki sözcük de büyük başlayacak değerli arkadaşlar. Hatta sonuna da virgül koyacağız. Mesela mektuba başlarken değerli ailem, değerlinin D'si büyük, ailemin A'sı büyük. Sonunda da ailemden sonra virgül getirilecek arkadaşlar. Hayvanlara verilen adlar büyük başlar. Artık onları özelleştiriyoruz. İsim vererek onları özelleştiriyoruz. Hatta benim bir köpeğim vardı. Adı Dusty'ydi. Hatta benim değildi. Amcamın oğlunun da o askere giderken bana bıraktı gitti. Köpek bana alıştı ama ne candan hayvanda. Kanka olduk. Köpekle kanka olduk ve adı Dusty'ydi. Dusty gibi, Boncuk gibi, Bobo gibi, Karabaş, Maviş, Aliş diye bir de papağanımız vardı. Papağan diyorum pardon. Muhabbet kuşumuz, o da vefat etti. Rahmetli oldu kendileri. Saygıyla anıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla hayvan adlarına özellik kazandırırsak, isim verirsek onlar da büyük yazılır arkadaşlar. Millet adları, boy adları, oba adları, oymak adları büyük yazılır arkadaşım. Alman, Arap, İngiliz, Fransız bitmez. Kayı boyu, kınık boyu, üçok boyu bunların hepsi büyük başlar arkadaşlar. Çünkü başka üçok boyu, kayı boyu yok ki, kınık boyu yok. Evet, büyük yazılırsa, millet, boy, oba, oymak büyük yazılırsa arkadaşlar onların konuştuğu diller de büyük yazılır. Ne onlar? Dil ve lehçe dediğimiz mesela Türkçe, Türklerin konuştuğu dil, Almanca, Almanların konuştuğu dil ya da lehçe şiveleri de büyük yazılır. Oğuzca, Kazakça, Türkiye Türkçesi, Azerice neyse. Onların hepsi büyük başlar arkadaşlar. Devletlerin adları da büyük başlar. Amerika Birleşik Devletleri. Kaç sözcük? Amerika Birleşik Devletleri 3 sözcük. 3 sözcüğün de baş harfi büyük olur. Veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Devleti deseydim o da büyük olurdu. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arkadaşım. Bunların hepsi nasıl yazılırmış? Büyük harfle. Tekrar ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti, T büyük, C büyük. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, KKTC, yani her harfi büyük arkadaşlar. Dinler de büyük yazılır. Din. Din, mezhep bunların hepsi büyük yazılır arkadaşlar. Din büyük yazıldığı gibi onlara mensup olan, onun taraftarı, onu benimseyenler de büyük yazılır. Mesela Müslümanlık ya da İslamiyet büyük yazıldı. Müslümanlığı benimseyen insana Müslüman denir. Müslüman da büyük yazılmalıdır. Ya da Hristiyanlık büyük yazılır. Onu benimseyen, o inancı benimseyen Hristiyan kişisi de büyük yazılır. Ya da Alevilik, Alevi, bunların hepsi büyük yazılır değerli arkadaşlarım.
Din ve mitolojiyle ilgili kavramlar da büyük harfle başlar. Tanrı, Allah ile. Özeldir zaten arkadaşım. Burada şunu söyleyeyim. Mesela yanlış bir inanış var. Tanrı işte 99 isminden biri değil, yanlış kullanmak. Avrupa'dan bize gelmiş de falan da filan da işte. Arkadaşlar Avrupa'dan bize gelmemiş şey Tanrı. Tanrı bizim. Yani Türkçenin, Oğuz Türkçesinde, Oğuz Türkçesi diyorum, Orhun Türkçesinde ortaya çıkmış Tengri gök, Tengri, Tengri gökyüzü, gök Tengri gökyüzü. Mesela şöyle dua ederken böyle yapılmasa gök Tengri'ye dua edilmek, oradan gelecek nimeti yakalamak gibi bir şey. Mesela neyse. Allah, ilah, Cebrail, Zeus bunlar özel olduğu için büyük yazılır. Ama her zaman büyük yazılır. Hayır. Mesela bir adam gördüm. Biraz gariban, sessiz, kimsesiz. Ya bu adam Allah'lık. Bundan kimseye zarar gelmez. İşte o küçük yazılır. Kemal Tahir'in romanda diyordu. Amerika'da bunun Allah'ları var. Derken o Allah bizim bahsettiğimiz inanç Allah'ındaki Allah anlamındaki Allah, Allah değildir. O işin ustası, o işte söz sahibi anlamında kullanılandır arkadaşım. İşte birçok tanrı varsa, birçok ilah varsa, birçok Allah varsa bunları arkadaşlar özel isim olarak saymayız ki zaten inançla aykırıdır. Mesela eski Yunan tanrıları dedim. Eski Yunan, Yunan özel, eski Yunan belli bir dönemi kastettiği için büyük ama tanrılar hangi tanrı? Güzellik tanrısı mı? Savaş tanrısı mı? Güç tanrısı mı? Birçok tanrı var. Onları küçük yazarız. Ya da Pop'un ilahı bugün buraya gelecek. Pop'un ilahı, Pop'un bir ilahı mı var? Pop'un tanrısı mı var? Tövbe yarabbim. Çarpılacağız ya. Pop'un tanrısı. Dolayısıyla onları küçük harfle yazacağız değerli arkadaşlar. Gezegen yıldız adları büyük harfle başlarmış. Güneş, Dünya, Ay, Mars, Neptün, Jüpiter, Planüs neyse. Bunların hepsi büyük harfle başlar değerli arkadaşlar. Ancak hocam pencereme ay vuruyor ya da pencereme güneş vuruyor. Bu da mı büyük harfle başlar? Başlamaz arkadaşım. Çünkü o zaman gezegen adı olmaz, yıldız adı olmaz, güneş vurmaz, güneşin ışığı vurur. Güneş ışığı mecazi mürsel olur. Parça bütün ilişkisiyle güneşin ışığı olur. Dolayısıyla onlar küçük yazılır. Ya da seni dünyalar kadar seviyorum derken o gerçek gezegen dünya ile alakası yok. Dünya abartma anlamıyla kullanılmış bir ifadedir. Dolayısıyla küçük harfle başlar arkadaşlar. Düşünce hayat tarzı yani mecazi mürsel olarak kullanılırsa doğu batı kavramları büyük yazılır. Mesela batı bu olaylar karşısında sessiz kaldı. Batı, batı. Batı dediğim yön olarak batı değil. Batı medeniyet batı. Avrupa milletlerini kastediyorum. O zaman mecazi mürseldir, büyük yazılır. Ya da son yıllarda doğu çok gelişti. Ya da doğu mistisizmi dersem Asya ülkelerini bahsettim. Ya da İslami ülkeler, Asya ülkelerini bahsettiğim için onlar normal bir yön adı değil, ad aktarmasıyla düşünce, hayat tarzı, siyaset, felsefe anlamı kazanmıştır. Mecazi mürsel yoluyla değişmiştir. Büyük yazılır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yön adları bir yer bildirirse küçük yazılır. Bak, düşünce, siyaset, hayat tarzı ifade ederse büyük yazılır diye. Bir yer bildiriyorsa, gerçek anlamda yer bildiriyorsa küçük yazılır. Mesela Konya'nın doğusu, Ankara'nın güneyi gibi kullandığım zaman nasıl oluyormuş? Küçük oluyormuş. Bunları yakında ileriki derslerimizde yön adlarımın yazımında daha detaylı göreceğiz sevgili arkadaşlarım. Yer adları büyük yazılır arkadaşlar. Yer adı dediğim ne? Kıta, bölge, il, ilçe falan filan, bunların hepsi büyük yazılır. Afrika dediğim zaman başka Afrika kıtası yok. Bir tane, 7 kıtadan bir tanesi özel. Asya aynı şekilde. Ya da Ürgüp dediğim zaman özel bir ilçenin adı. Ya da Bahçeli Evler bir semtin adı. Dolayısıyla bunlar hep büyük yazılır arkadaşlar. Ama özel isme bağlı olmazsa, mesela İstanbul ili dediğim zaman o ili küçük yazarım. Neden? Çünkü ilin adı İstanbul ili değil, İstanbul arkadaşlar. Ya da Erzurum ili ya da Derbent ilçesi, benim memleketimdir Derbent. Derbent ilçesi derken ilçenin adı Derbent ilçesi değil, Derbent. Dolayısıyla adını şehrin ya da köyün ya da kasabanın adını büyük yazarım. Ona bağlı il, ilçe, köy gibi kavramları da küçük yazarım. Arkadaşlar neden diye sorun. Hocam niye büyük yazılmaz? Belki ileride değişecek, başkent olacak. Mesela atıyorum bizim 1930'larda kasabaydı. 1990'da ilçe oldu. O zaman o ilçe değişebilir. İl de olabilir. Ya da ilçeli elinden alıp geri köy de olabilir. Dolayısıyla büyük olan sadece yerin adı arkadaşlar. İl, ilçe, köy, kasaba değil. Evet arkadaşlar, yer adlarına bağlı deniz, göl, nehir, boğaz adları da büyük yazılır. Yer adlarına bağlı deniz. Mesela Ağrı Dağı dediğim zaman Ağrı Dağı'nın hem Ağrı'nın A'sı hem de dağın D'si büyük olur. Çünkü başka Ağrı yok. Ya da Dicle Irmağı yok. Buna benzer birçok yok. Aynısı yok. Dolayısıyla bunları büyük yazmamız gerekir. Çünkü oradaki dağ o özel isme bağlı ya da oradaki nehir ya da oradaki göl o özel isme bağlı değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla hem de belli bir yere kastediyor. Belli bir yere kastettiği için o özel ada bağlı olduğu için büyük yazılır. Bunu söylemiştim zaten. Mahalle, meydan, köy, bulvar adları da büyük yazılır. Mesela Abdurrahman Gazi Mahallesi, Şehit Erdal Pişken Caddesi, Düz Sokak diye kendi adresimi verecek olsam ne olur? Abdurrahman Gazi'nin A'sı da mahallenin M'si de. Şehit Erdal Pişken Caddesi, Şehit Erdal zaten özel isim büyük, caddesinin C'si de, Düz Sokağın D'si ve sokağın S'si nasıl yazılmalı arkadaşlar? Büyük yazılmalı.
Saray, köşk, han, bunların hepsi büyük yazılır. Anıt. Mesela Bilge Kağan anıtı dediğim zaman Moğolistan sınırları içerisinde bizim Türkçemizin başyapıtlarından biri. Nasıl yazacağız? Büyük yazacağız. Başka yok ki Bilge Kağan'ın. Ya da Beyazıt Kulesi. Tek. Başka yok. Tek. Başka yok diyorum. Tekrar ediyorum. Beyazıt Kulesi. Bir tane kule. Belli bir kuleden bahsediyorum. Belli bir kuleden bahsediyorum. Arkadaşlar Galata Köprüsü. Belli bir yerden bahsettiğim için büyük yazılır arkadaşlar. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş olursa büyük yazılır ve kesme işaretiyle ayrılır. Mesela Hisar'dan dediğim zaman Anadolu Hisarı ya da Rumeli Hisarı'dır. Onu biliriz zaten. Anlarız. Hisar dediğim yer Anadolu Hisarı ya da Rumeli Hisarı. Boğaz dediğimde İstanbul Boğazı veya Çanakkale Boğazı'dır. Anladığımız için onu kısaltmalı söyleyişlerini de büyük yazarız. Kurum kuruluş adları da büyük yazılır arkadaşlar. Mesela Dumlupınar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü diye yazdığım zaman hepsini büyük yazarım. Mesela Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi, Devlet Malzeme Ofisi, Milli Kütüphane, neyse bunların hepsinin her harfini, yani baş harfini büyük yazmamız gerekir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar kanun, yönerge, genelge adları da büyük yazılırmış. Mesela Medeni Kanun, Türk Bayrağı Kanunu, neyse. Kurum, kuruluş, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, biraz önce söylemiştim bunu. Ve buradaki tüzükler, yönergeler, onlara da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Mesela bu kanunu meclis onayladı dersem ne olur? Meclisi büyük yazarım çünkü meclis diye bahsettiğim yer arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Dolayısıyla onu nasıl yazmamız gerekirmiş? Büyük yazmamız gerekir arkadaşlar. Kitap, dergi ve sanat eserlerinin her harfi büyük yazılırmış arkadaşım. Nutuk dediğim zaman, Safahat dediğim, kendi gök kubbemiz dediğim eser adı zaten büyük yazılır arkadaşlar. Özel ada dahil olmayan dergi, gazete, tablo. Bunlara dikkat edelim. Çocukların çok şaşırdığı yer. Milliyet gazetesi deyince Milliyet'in G'sini de büyük yazıyor. Arkadaşlar hayır. Milliyet gazetesinin G'si büyük yazılmaz. Çünkü gazetenin adı Milliyet. Ama Milli Gazete deseydi, resmi gazete deseydi onları büyük yazardım. Ama gazetesi, bak Milliyet gazetesi, Sabah gazetesi, Hürriyet gazetesi, Akşam gazetesi, Posta gazetesi, Yeni Çağ gazetesi, her neyse işte gazetesi ya da dergisi. Servet-i Fünun dergisi derken D'yi küçük yazarım. Türk Dili dergisi dersem D'yi küçük yazarım. Çünkü adı Türk Dili ya da gazetenin adı Milliyet, gazetenin adı Hürriyet. Dolayısıyla onları büyük yazmayacağım. Dergiyi, gazeteyi büyük yazmayacağım. Şunu şöyle tutabiliriz aklınızda aslında arkadaşlar.
Gazetesi büyük yazılan sadece iki tane var. Resmi gazete, milli gazete. Aklınıza kolaylık olsun diye tutabilirsiniz. Diğer gazeteleri küçük yazabilirsiniz. Ama milli gazeteyle resmi gazeteyi büyük yazarsınız. Evet arkadaşlar, eser adlarının arasındaki bağlaçlar ya da başındaki bağlaçlar, sonundaki bağlaçlar nasıl yazılır? Değerli arkadaşlarım, eser adlarının arasında bağlaç varsa iki çeşit yazılır. Ya hepsi büyük yazılır, hepsi büyük yazılırsa bağlaç da büyük yazılır. Ama sadece baş harfler büyük yazılırsa ortadaki bağlaç küçük olur. Tekrar ediyorum. Sadece baş harfler büyükse ortadaki bağlaç küçük olur. Mi edatı da böyledir. Eğer başlığın adı mi ise, turfan da mı turfa mı mesela. Mi varsa onları küçük yazacağız. Mesela ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe dedim. Orhan Hasanyan'ın tarihi tiyatrosu. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe. Başlarken ya'yı büyük başlarsın ama ikinci ya'yı küçük yazarsın. Mesela vatan yahut Silistre. Vatan yahut Silistre. Sadece baş harfler büyükse ortadaki yahutun y'si küçük olur. Suç ve ceza. Sadece baş harfler büyükse ortadaki V küçük olur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Sadece baş harfler büyükse ortadaki bağlaçlar küçük. Yanlış söylemişsem bile toparlayayım. Sadece baş harfler büyükse ortadaki veya sondaki bağlaçlar küçük. Ama sözcüklerin hepsi büyükse bağlaçlar da büyük olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayramlar, özel günler büyük yazılır. Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı, işte 14 Mart Tıp Bayramı, neyse işte bunların hepsini büyük yazacağız sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, yazım kurallarının birinci bölümünün sonuna geldik. İnşallah faydalı bir eğitim seti olmuştur. İnşallah faydalanırsınız. Hayallerinize yükselmek için hayallerine yüksele abone olun ve mutluluğu yakalayın. Hepinize saygılar sunuyorum. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Konuyu çalıştıktan sonra test çözmeyi unutmayalım arkadaşlar. Konuyu çalıştıktan sonra test çözmeyi unutmayalım. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.